Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Jenna mıydı neydi ha? Jenna'ya bakacağız, evet. Ben size onun hesabını göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuraya gireyim, şuraya. Büyük harf A Girl Jen Nefer yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ilk başta çıkan buna basın arkadaşlar. Buna basın. Böyle bir iş çıkıyor. Bu da arkadaşlar Jennie. Bakın kaç tane kişinin hesabını yok etmiş ya da bulmamış bilmiyorum. Aa, bir tane daha var. Bu kim ya? 200 arkadaş mı? Bu da bizim Jennie aynen. Beta Jenna Story Update. Bu ne ya? Beta Jenna Story Updated. Tam da okuyamıyorum. Ana. Nereye geldi? Bir sürü kişi var. Jenna var mı? Jenna. Arkadaşlar girmese miydim? Ay, çok korkuyorum. 0 PRX. Biliyorum. 0 PRX. Arkadaşlar burada çok korkunça benziyor. Arkadaşlar sizin için bu story'yi yapacağım arkadaşlar. Sırf sizin için. Bakın kendimi tehlikeye atıyorum sırf sizin için. Arkadaşlar. Join diyeceğim. <laughs> Ay, çok çok <laughs> korkuyorum. Kalbim küt küt atıyor. Ay. Ya gitmişse miydim? Ama arkadaşlar siz merak ediyorsunuz o yüzden. Siz de girmek istemeyebilirsiniz. O yüzden ben göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar bu kıyafet ücretsiz. 8TH Bloxy Awarded diye bir oyun var arkadaşlar. Ya, okunuşu şöyle. 8TH Bloxy Awarded. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak buglandım mı ben? Arkadaşlar vallahi elimi hareket ettirmedim arkadaşlar. Vallahi yemin ediyorum. Yemin ediyorum arkadaşlar kendisi gitti.
<laughs> Ya geldik gene korkunç korku oyununa. Neyse arkadaşlar, oyunumuza odaklanalım. Bari mi? Kanka diyor. Allah'ım. Ya Barış kanka mı demekti? Bilmiyorum. Hello Varian. I am you. Just I right I got my and today. My gibi seem to have given me the wrong directions. You are the best driver and don't look. Gördüm. Neyi gördün abi? Anlamıyoruz zaten. İngilizce okuluna bile gidiyorum, anlamıyorum. Bu kim ya? Ya ne oluyor? Allah! Arı oldum. Ben mi arıyım? Ya arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya? Çok kafam karışıyor. What's happening? Jenna değil değil mi o? O Jenna değil değil mi? Lütfen. O Jenna değil değil mi? Lütfen değildir. Lütfen. Arkadaşlar biz bir yere düştük şu an. Orman mıdır nedir? Ormana düştük. Ya. Shift lock olmasa arkadaşlar şöyle oynayayım. Ya oyunum da çok buglandı. Ne oluyor? Bir dakika, telefon şöyle takayım ha. Yoksa ben şarja taktığımdan mı öyle? Yoksa bana mı öyle geliyor? Cansız naz. Heh, bugün gitti sonunda. Ya gitmedi. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. 29. Ne oluyor ki? Jenna mı geliyor? Ya ne oluyor ya? Ben milleti takip edeceğim arkadaşlar. Yoksa kafa... Ah, orada bir ev var. Bence o eve gitmemiz lazım. Arılar var etrafta. Ya 4, 3, 2, 1, 0. Ya bu ne?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Sen öldün diyor. Arkadaşlar bu nedir? Arkadaşlar oyun troll resmen. Troll oyun. Bu nedir ya? Arkadaşlar neyse başka Jenna'ya bakalım. Başka oyunu var mıymış Jenna'nın? Arkadaşlar neredeydi? Hemen Ege Jennifer'a girelim. Hemen. Arkadaşlar ya benim hesabım bukla çalınmaz inşallah. Jennifer miydi? Heh. Haydi bakalım arkadaşlar. İstek göndereyim mi? Oh. Giriyorum. <laughs> Girdim. Ne oluyor? Kan mı? Kan mı? Hayır hayır. Jenny sen misin? Arkadaşlar oyunda Jenny mi var? Arkadaşlar oyunda Jenny var. Arkadaşlar hesabını sileceğim. Ne yapacağım? Hesabını silmeye çalışacağım. Arkadaşlar başka bir videoda hesabını sileceğim. Ne haber Jenny? Ne haber canım? Ne haber? Dalga geçeyim mi arkadaşlar? Dur. Hello. Jenny. Hello. Dur. Hello Jennifer. Jennifer. Hello. Merhaba, merhaba, merhaba. Nereye gittim kız? Ne haber, ne haber? Ben senin peşin bırakmayacağım. Bana cevap vereceksin. Bana cevap vereceksin. Bana cevap ver. Bana cevap ver. Bana cevap ver dedim. Arkadaşlar bu değil herhalde. Bu ne? Bu ne şimdi? Nereye gidiyoruz arkadaşlar? O gerçek Jenny değil herhalde. Jenny değil. O.
Ne arkadaşlar, etkinleştirmeyeceğim. Ne haber? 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 Arkadaşlar onu kışkırtmaya çalışacağım. Ne haber Jennie? Ne haber? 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 Seni ben bırakmayacağım Jennie. Sen bizim hesaplarımızı siliyorsun. Ben de senin hesabını sileceğim. Ama başka bir videoda. Sen de Jennie, sen daha benim YouTuber olduğumu bilmiyorsun. Sen benim daha YouTuber olmadığımı bilmiyorsun. Allah. Adamlar niye ölüyor arkadaşlar? Bu ne etkinleştirince mi? Arkadaşlar şunu bir dakika göstereyim. Şunu. Ha, gösteremiyorum, delireceğim. Şu. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım ya. Arkadaşlar başka bir yer arayalım. Her yer kan bu arada. Başka bir yere arkadaşlar kanları takip edeceğiz herhalde. Herhalde kanları takip edeceğiz. Bir dağa gidiyor kanlar. Arkadaşlar herkes Jenna'yı çok seviyor arkadaşlar. Ama Jenna gerçekte kötü biri. Evet. Ya da ben yanlış biliyorum. Arkadaşlar Jenna benim kaç hesabımı banladı. Kaç kaç bir sürü hesabım onun yüzünden gitti. Edgar TGG, Edgar YT, Eren Erener, yani hangi hesabı açsam hepsi gidiyor. Hepsi hepsi arkadaşlar. O kim? O kim? O kim? O kim? Ölmüş, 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 ölmüş. Buna basınca ne oluyor? Ne oluyor buna basınca? Buna ne oluyor? Ölüyor muyuz? Ne oluyor buna basınca? Buna olunca ne oluyor? Buna basınca ne oluyor? Gitme! Yerinde dur. Lütfen, lütfen, lütfen yerinde dur. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Kesin bir yazı çıkacak. Çok merak ediyorum. Aa! Arkadaşlar yapamıyorum. Siz başkasından bakın lütfen. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan ben bir çıkayım. Çık çık çık. En çok istediğim şey. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Kanala like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.